Denememiz var şimdi.
Evet, ilk defa pazartesi deneme alacağız. Çok heyecanlıyım.
Video. İlk defa pazartesi deneme.
A Y T yeni başlamışım falan.
İlk defa pazartesi deneme.
A Y T'ye dair olan bilgim tam olarak nasıl biliyor musun? Coğrafya olan bilgim kadar sıfır.
Ah, yok, bir şeyler biliyoruz.
Yok.
Fizik zaten birazcık dokuza kayıyordu. Ama do fiziği de daha işlemedik ki.
Fizikte formülleri hatırlarsak, formülleri hatırlarsak olabilir bence.
dokuzda daha işlemedik.
Ceren çok kısa kalıyorum ben senin.
Olur olur.
Çok kısayım. Ya hep dalga geçiyorsun ama. Dezenfektanlı mısın?
Bak Büşra hemen kodlamaya başladı bile. Bana dezenfektan sık hadi.
Çok güzel puan. Ben bunu çok özellikle tırnak uçlarınıza sıkın dezenfektanları.
Tamam.
Anladın mı? Böyle böyle.
Tutar mısın?
Oğlum ne yaptım ha? Doğru.
Ay kameraya inek geldi.
Evet, ellerimizi dezenfeksiyonlar... Ay.
<laughs> Ne yapıyorsun Ceren?
<laughs> Dezenfeksiyon.
Bir daha söyle.
Dezenfeksiyon.
Dezenfektan.
Dezenfekte ediyoruz.
Bugün Türkçe çözecek birazdan.
Evet, kırk tane Türkçe çözeceğim.
Çözemeyeceğiz zaten.
Ay, otuz küsür net yapmam lazım, çok pis.
Ay. Ay son denemede yaptığınız
yirmi altı nokta yetmiş beş benim.
yirmi sekiz buçuk mu yetmiş beş mi öyle bir şey yapmış.
Ya benim bir tane sorum kodlama hatası ve o kadar basit bir soru ki.
Hangi soru Ceren?
Şey, kaderidir diye bir beşinci şık vardı ve ona iyilik eki gelmiştir diyordu. Onu doğru yapıp yanlış kodlamışım.
Sen salak mı?
Ben bunu nasıl yaptığımı bilmiyorum.
Nasıl beceriyorsun? Neyse gülmeyeyim ya.
<laughs> Bir de bana diyordu.
Gül, <laughs> gülmek istemiyorum ya.
Ben dalga geçiyordu.
Sen
Bir de bana diyordu Büşra ne kadar
yirmi sekiz
al şunu ya.
dikkatsizsin.
Al.
Sağ ol Ceren'cim. Sen çok dikkatliymişsin.
Ama benim de bir tane kimya sorum, iki tane şık aynıydı ya bir ara bir denemede.
Aha.
Onu ben doğru yapmıştım. Şık işaretlemiştim iki tane.
En son kodlayacaksın Ceren, en son.
Doğru olanlar.
Kodlama hatası yaptın.
Onu benim işaretlemediğim diğer doğru şık zannettim.
Ama öyle de çok zaman gidiyor.
Öyle hissediyorsun ama yapacak bir şey yok.
Kimse beni kala.
Öyle daha hızlı kodluyorsun. Tek tek kodlamaktan daha hızlıdır.
Yo ben bir hoca gördüm.